Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, oy mağaza. Arkadaşlar şunları açalım. Ay, bir anahtar. Ya para çıkma ya. Anca para çıkıyor. Arkadaşlar, ben bu karakteri değiştireceğim. Saati 9 saat. Arkadaşlar. Acı. Ay tüh, oyundan çıktık. Arkadaşlar, hangi karakteri seçeyim? Arkadaşlar, yorumlara yazın hangi karakteri seçeyim. Brody ise Brody yazın. Edison ise Edison yazın. Ella ise Ella yazın. Frank ise Frank yazın. Fresh ise Fresh yazın. Jack ise Jake arkadaşlar, Jake var ya, ona Jake diyorlar. Jake ise Jake ise, yani ben buna Jake diyorum. Jake ise Jake yazın, yani Jake. Kral ise kral yazın, yani King arkadaşlar. Lucky ise Lucky yazın. Miss Maya ise Maya yazın. Ninja ise Ninja yazın. Olivia ise Olivia yazın arkadaşlar. Prince K ise Prince K yazın. Ramona ise Ramona yazın arkadaşlar. Ve Speak ise Speak, Takbot ise Takbot, Tassa ise Tassa, Trichki ise Trichki, Trichki ise Trichki, Yutani ise Yutani, Zoe ise Zoe, Franket'te alamam arkadaşlar. Bunların ikisini yazmayın arkadaşlar. Hepsini aldık arkadaşlar biz. İyi, ben bunu almasaydım keşke. Ninja'yı almayacağım. Ninja iyi koşar. King'i alalım arkadaşlar. King hızlı koşar belki.
Tamam, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyorsun kral? King'in İngilizcesi kral arkadaşlar. İsterseniz Google'de araştırın, King ne demek diye yazın, o çıkar arkadaşlar. Ben biliyorum çünkü King'in İngilizcesini. Arkadaşlar şimdi oyunumuza başlayalım. Zaten başladık <laughs> arkadaşlar. Şu kaykayı alalım. Tamam. Ya arkadaşlar, ben bu kaykayı almayacaktım. Işınlanmalı alacaktım. Ben değiştirebilir miyiz? Hayır, değiştiremeyiz. 5 mıknatıs topla. Tamam. Harika ama mıknatısım bitmek üzere arkadaşlar. Harika gidiyoruz şu an. Bir ikisini kaçırdım altının. Şimdi kaçırmayacağız. Arkadaşlar bakın, oyuna yeni özellik eklenmiş. Yarısı karanlık, yarısı gündüz gibi ışıklı. Arkadaşlar ben bunları nereden indiriyorum? Happy Mod yazın Play Store'ya. Orada en üstte çıkana tıklayın, reklam yazsa bile altında. Onu tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra onu yükleyince hileli oyunlar ana ekrana çıkıyor. Ana ekrana basınca böyle bir şey çıkacak. O oyunun ismini arama kısmına yazın arkadaşlar, çıkar. Ama tüm hilesiz arkadaşlar, tüm oyunları sileceksiniz ama hilesizleri. Hileli oyunlarınızı silmeyin. Ama ben Minecraft sildim. Çünkü Subway Surf'ı indirmek için arkadaşlar çok uğraştım. Ve sonunda indirdim. Arkadaşlar bazen çok depolamanız olunca uygulama yüklenemedi yazıyor arkadaşlar. Bende de öyle oluyor. Depolamam çok fazlaysa. Mesela depolamam 100 olduysa yüklenmiyor. Uygulama yüklenemedi diyor arkadaşlar. Ama çok güzel uygulama, gerçekten indirebilirsiniz. Onun nasıl eğitim videosunu da yollayacağım arkadaşlar. Şimdi oyunda şu an altınımız 702 oldu. Şu an 702. Şöyle gidelim. Ondan sonra arkadaşlar bunları toplayalım.
Arkadaşlar King çok şanslı. Hepsinden daha hızlı koşuyor sanki arkadaşlar. Ben öyle hissediyorum. Ay benim kral yoruldu koşmaktan be. Az sonra çarpacak. Aynen. Otobüsün tam yüzüne çarpma da. King'e söylüyorum arkadaşlar. Aman bir tane şimdi hasta olacak. Onu çıkartacak. Korumalar bayağı kızacak. Yandı galiba. Oynayanların hepsi yandı. Oh my god. Bu nasıl bir hız? Oy. 1, 2 altını yine kaçırdık. Arkadaşlar çok hızlandı. Çok hızlandı. Oha 700'e dönmüş ya. Yandı. Yanmış arkadaşlar. Şunlar şu an yanan. Yananlar. Benim rakiplerim yanmış arkadaşlar. 700 falan diye gidiyor. Arkadaşlar benim profilim hangisi? Oyunu durdurursam. Oyunu durduracağım şimdi. Şuraya. Yandı. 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 Arkadaşlar yandı. Baksanıza. Yavaş yavaş gidiyor. Ya öldü işte. Ben ölmem arkadaşlar. Öyle. Lütfen bırakır mısın? Abim de yanında da arkadaşlar. Tamam. Aa, <laughs> arkadaşlar kafama bastırıyor. Yanacağım. O yüzden de söyledim. Tamam tamam. Kızmadım. Şu an <laughs> üzülmedi. Arkadaşlar benim neden yaptığımı o biliyor. Arkadaşlar gerçekten söylediğim gibi şu an kafama basıyor ve oyundan şu an yanacağım. Hepsini topladım. Topla. Mıknatıs da bitti. Oyunu sevdin mi abi? Sevmiş arkadaşlar ama sesini sevmemiş. Müzik beni rahatsız ediyor diyor. Çünkü arkadaşlar müzik gerçekten rahatsız ediyor. Bakın. Kulağını kapıyor. Kapama. Ya tüh abi. Aa. Abi dur yanacak. Yanacağım. Tek çare buydu. Ah sesini. Kulağını kapama be. Kısayım mı? Dur kısacağım. Kıstım. Az daha kısayım. Al.
Tamam ya. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli bakıyor. Karanlık. Her yer karanlık ama korkma sarıl bana. Öyle bir şarkı vardı değil mi arkadaşlar? Mimar bir de bad. Arkadaşlar benim söylediğim şarkılar kendi uydurmam bu arada. Ben her zaman kendi kendime şarkı uydururum. Benim özelliğim o. Arkadaşlar ben İngilizce mi konuşuyorum? Ay fant. Arkadaşlar ben çok İngilizce konuşuyorum. Böyle ne dediğimi bilmiyorum ama küfür söylemiyorumdur inşallah. Arkadaşlar çünkü kendi kendime harflerden bir İngilizceler uyduruyorum. İngilizceden şarkılar uyduruyorum. Hemen laflarını unutuyorum. Çünkü arkadaşlar o şarkılar yok. Kendi uydurduğum şarkıları hemen ay işte unutuyorum. Harika, yine bunu aldık. Tamam, mıknatıs. Sakın bitme mıknatıs. Bir dakika arkadaşlar. Sırt roket. 50 para topla. Tamam. Sırt roketiymiş arkadaşlar bunun adı. Sırt roketi. Sırt roketi. Sırt roketi. Harikayım. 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 Kralın sesiyle konuşuyorum. Harikayım. Harikayım. Hiç kimse beni yenemez. Yanar yanar. Kral. Kendini çok kral görme ha. Bir çarptılar mı görürsün. Bak mesela sonra sana çarpacaklar. Ha ha. 8, 16. Tamam abicim. Abicim yandım. 18, 32. Böyle gidiyor arkadaşlar. 16 işte 32 diye gidiyor arkadaşlar. Aslında evet, tüm anahtarları harcayacağım arkadaşlar. Din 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 din. Ne var kız? Saçıyla gözümü kapatıyor. Saçını kaşıyormuş.
Arkadaşlar bu arada normal sesim çok sıkıcı değil mi? Hı. Video çekiyor muyum ben şu an? Tüh. 64 anahtar maşallah maşallah. Bir de 64 elmas olsaydı ya ne güzel olurdu kız. Tamam abi bırak. Öpüyorum, seviyor arkadaşlar. Hayır yanmayacağım abi, ne olursa olsun. Boncuğum acıtmıyor ama. Bir dakika, bir dakika. Oyunu durduracağım abi, video değil, tamam. Otur. Benim omzuma yaslandı. Şu an uyuyor galiba. Uyuma. Az daha kaçırıyordum. Tamam arkadaşlar, misafir gelecek. Nasıl söyleyeceğim? Uyuma. Saat kaç? Saat kaç? 4 50 geçiyor 2. Ha tamam, 4 az kalmış. Din din din. Yuhu. Arkadaşlar yanmamak için her şeyi yapıyorum. Şu ayakkabıları kullanmayacağım ama her zaman karşıma çıkıyorlar. Din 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 din. Oha. Sıçradım. Money, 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 128 yuh. 128 arkadaşlar. Hemen şimdi seçeyim. Huh. Birinciyi topladık. Evet. Şu an gidiyoruz. Nereye tarafa? Uzay tarafına. Gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Uzay tarafı. Ay ay. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ha. Arkadaşlar abone oldum ve like attım yazın yoruma. Abonem 8 olursa hemen inanıp abone olurum arkadaşlar. Ama aboneden çıkarsanız arkadaşlar abonelikten çıkarım. Yandık. 256 yok. Gerçekten de 256 anahtar istiyor. 500 anahtar, 400 anahtar, 300 anahtar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Ay dur. Abi işte. Ha, tamam. Gözüm kaplıyor mu? Tamam. Tamam. Tamam tamam. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.